Šukar san šukar keres pala mande tu meres Tik da la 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 šukar san kiriaka.
Arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle birkaç süredir video atamadığım için özür dilerim ama e, cümle günü videolar gelecek. Birkaç süre video atmadım çünkü bazı sebeplerden dolayı. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Brawl Stars'ta Kamandir'e karşı e, dostluk savaşı versus atacağız. Ha. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Kamandir'le e, versus atıyoruz. Şimdi Kamandir bulamadım ama şu dört, evet, Kamandir yanımına geçti ama beni görmedi. Arkadaşım Kamandir. Evet, dört tane aldık. Evet. Şimdi gidelim. E, bulalım. Nerede? Burada evet, beleşten aldık. Hadi seni öldüreyim. Ulti attı. Ya şu Gale'in ultisini nefret ediyorum ya. Çok şey. Evet, evet, evet burada Gale'i vurduk. Ee, Barley de var. Şunlar bir dövüşsünler. Öldürdüm. Hadi. Evet, güzel. Şimdi Barley'i de öldürmemiz gerek. Barley. Ama evet. Kendisi geldi. Botlar da fena oynamıyorlar ya. Oha, ulti ulti, kaç kaç kaç. Kamandir'le e, sona kaldık. Böyle evet, taktik arkadaşlar, gördünüz. Çok güzel bir taktik işletti. İkinci roundu geçelim. Evet, şimdi ikinci roundumuzda Jack'i seçtim ben. Jack'le e, inşallah kazanırız. Bakalım ne olacak. Bunu aldım. Evet. Şimdi kutularımızı alalım. Burada bir Bo Bo'yu yeneceğim ben. Evet. Büyük bir e, yanlış yaptı. Onu yendim. E, bot. Biraz yavaş. Commander nerede ya? Göremiyorum. Ee, şu Poco'nu alır mıyım? Ama biraz kaçtı. Var ya, tamam, hadi git. Daryl oldu. Daryl bizi görmesin. Evet. Commander öldü. Commander bot dördü öldü. Evet, çok güzel oldu bu, çok güzel. Kazanacağız şimdi. üç savaşçı kaldı. Ee, iyi oynamalıyım. Evet. Şimdi sen de kalmış. Sen de hadi. on tane yıkmış. Hadi. Ah be. Neyse. Arkadaşlar, şimdi üçüncü roundumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu roundda ben e, sekiz binden oynayacağım. Commander ne seçtiğini bilmiyorum. Şurada sandıklarımızı kolayca alalım. Bu da Nani. Evet, iki tane Nani var. Ha, bu bunu yedi. Bizi bu Nani'yi öldürür müyüz? Yok yok, o yok. Çok vuruyor. Nani çok iyi vurdu. Bot iyi oynadı.
Evet. Kamandir işte burada. Ee, Piper sesini, Piper'ını bot yedini öldürdü. Şimdi ama iyi oynuyor ha. Kamandir de güçlü rakip arkadaşlar. on üç bin kupası var. Ben daha on bin olmadım. Ama Max ya gelme, hayır ya, hayır. Olamaz. Görünümler arasında kim kazanacak? Ee, Max kazandı bence. Evet, Max kazandı. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyse like atmayı ve gelen videolarda görüşmeyi unutmayalım. E, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Daha çok V S videolar gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.